Merhaba sevgili dostlar, Ağustos ayını bitiriyoruz ve bu hafta gökyüzü şenlikli, gezegenler değiş tokuşlar yapıyor. Merkür direkt seyre geçiyor, Venüs terazide güçlü olduğu yerde ve Uranüs retro seyriyle değişik bir haftaya geçiş yapıyoruz. Bu hafta yarım kalan neler varsa artık bitirin, derleyin, toparlayın. Haftanın iki tane olumlu günü var, Salı ve Cumartesi günü. Çok iyi değerlendirin. Yarım kalan işleri bitirin. Haftanın riskli günü ise çarşamba ve perşembe günü. Bu günlerde daha dikkatli ve temkinli olun. Tartışma, kazalara açığız. Ağustos ayı tamamlanırken gökyüzü global anlamda anlaşmaları öne çıkartacaktır. Ancak Orta Doğu'da ateşkes olsa bile kısa olur ve daha sonra tekrar sert bir şekilde devam edecektir. İsrail tarafından ateşkesin, anlaşmaların pek de tutmayacağını söyleyebiliriz öngörü olarak haritalara göre. Ülkemizde ise var olan yangınlar doğa ananın dengesini bozuyor ve bu haftada maalesef Mars'ın deklinasyondaki hareketlerinden kaynaklı yine yangınlarla karşılaşabiliriz. Frekansımızı yükseltmek adına hepimizi bir fidan, ağaç fidanı e, ekmeye davet ediyorum. Bu hafta e, gökyüzü e, ne kadar sert bile olsa artık değişim geliyor. Çünkü Merkür'ün direkt seyriyle birlikte önce Aslan'daki Merkür sonra Başak'a geçecek ve Eylül ayını daha rahat karşılayacağız. Ve sevgili dostlar, haftanın akışına bir bakalım. Pazartesi günü nasıl bir gökyüzüyle güne başlıyoruz? Sürprizlerle dolu bir gün bizi bekliyor. Ay ikizlerle başlıyoruz ve ticari toplantılar, görüşmeler daha ağırlıklı olacak. Sabah saatlerinden öğlene kadar önemli işleri bitirme, zorlukların üstesinden gelme zamanı. Ayın e, güneşle olumsuz etkileşimi on iki yirmi beşte. Dolayısıyla bu güne sirayet etse bile ayın ilerleyen saatlerde daha rahat bir akış e, biz fanileri beklemekte. Salıya baktığımızda haftanın en olumlu günü Salı günü aşkta, finansal konularda sürprizleri yaşayabiliriz. Öğlene kadar ikili ilişkilerde güzel haberler, karşılaşmalar söz konusu. Saat on iki sonrası ayın olumsuz etkileşimleri, iletişimle ilgili bir takım problemleri de e, ön plana çıkarabilir. Zaten gökyüzü artık S konumunda Merkür, e, zira zorlanabiliriz iletişimde. Dolayısıyla önemli kişilerle görüşürken E, iş yaparken biraz daha dikkatli olma zamanları, akşam saatleri ise dua ve meditasyon yaparak frekansımızı yükseltelim. yirmi sekiz Ağustos Çarşamba sabahın erken saatlerine oldukça dikkat, sağlık problemleri, kaza tartışmalara açık. Bugün öğleden sonrası nispeten sabaha göre daha rahat bir gökyüzü söz konusu. Ay saat on bir kırk yedide Yengeç'e geçiş yapıyor. Akşam saatleri özellikle yirmi yirmi üç arası ikili ilişkiler için romantik saatler, ilişkinizi kuvvetlendirmekte fayda var efendim. Bugün yirmi üç sonrası internette alışveriş yaparken, insanlarla konuşurken, e, lütfen dikkat, yeni tanıştığınız insanlar, e, yanlış insanlar olması olası. Ağustos'un yirmi dokuzunda Perşembe günü Merkür saat sıfır sıfır on üçte direkt seyre geçiş yapacak ve bir oh diyeceğiz. Aynı zamanda bugün saat on altı yirmi ikide Venüs güçlü olduğu teraziye geçiş yaparak hem finansal hem de iletişim, ticari konularla alakalı bize şansı, fırsatları verecek. Ve otuz Ağustos Cuma sevgili dostlar, otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bizlere bu vatanı emanet eden kahraman Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını sevgiyle ve saygıyla anıyoruz. Güne Ay Yengeç Burcu'nun son derecelerinde başlıyoruz. Saat on sekiz yirmi dörtte Ay boşluğa geçiş yapıyor ve sabahın ilk saatleri ikili ilişkiler, ticari konular açısından ideal bir gün. Ay Aslan Burcu'na yirmi sıfır dokuzda geçiş yapacak. Beklenmedik olaylar global anlamda akşam saatleri gerçekleşebilir. Haberler üzücü olabilir. Bireysel anlamda ikili ilişkiler açısından güzel bir gece sevgilileri bekliyor. Bu geceyi doğru bir şekilde doğru insanlarla değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ve geldik Satürn gününe. Otuz bir Ağustos Cumartesi Ay Aslan Burcu'nda ilerlemeye devam ediyor. Işıl ışıl parlamaya hazır olun. Güzel bir gün. Gerek çalışanlar için gerekse ikili ilişkiler açısından geleceğe yönelik proje, hedefler, bugünü değerlendirebilirsiniz. Bugün yapılacak olan toplantılar da ileriye yönelik güzel sonuçlar verecektir. Ve bir Eylül Pazar. Hoş geldin Eylül diyoruz. Bolluğuyla, bereketiyle ve romantizmiyle gelsin. Ay Aslan Burcu'nun son derecelerinde güne başlıyoruz. Pazar günü kendimizi daha resetleyeceğimiz, özellikle sabah saatleri mental anlamda kendimizi iyiye ve güzele odaklarsak, dua ve meditasyonlarla enerjimizi yükseltirsek çok bize iyi gelecektir. Deniz kenarı, ormanda sakin yürüyüşlerle frekansımızı yükseltelim. Bugün sürpriz gezegen Uranüs, kolektif gezegenimiz retro seyrine başlıyor. Retrosu düzünden daha iyidir. Daha sakin bir süreç Boğa burcundaki e, haritalarımızın neresi boğaysa orada bizi beklemekte. Ve geldik burçlara sevgili koçlar. Pazartesi günü önemli görüşmeler ve toplantılarla başlayacak ve üstlerinizle bugün iyi geçinmeni tavsiye ediyorum. Salı, çarşamba günleri aile teması ön planda, ilgilenmek zorunda kalacaksın. İkili ilişkilerle ilgili problem, ailevi harcamalar, miras, evle ilgili taşınma, derleme, toparlama, bu tip masraflar sizi biraz demoralize edecektir. Perşembe, cuma ise Merkür'ün direkt seyriyle birlikte daha rahatlayacaksınız. Venüs'ün ilişki evinize geçişiyle beraber hem ilişkiniz kurtarılıyor hem de siz enerjitik olarak daha iyi hissedeceksiniz. Ve hafta sonu Uranüs'ün retro seyri finansal anlamda ek gelir kazanmak adı altında güzel bir süreci başlatacak ve hafta sonu partnerinizle keyifli, güzel vakitler sizi bekliyor. Ve geldik sevgili boğa burçlarına. Sevgili boğalar, bu hafta yönetici gezegeniniz Venüs terazi burcuna geçiş yapıyor ve sizin için daha çok ek gelir elde etmek, önemli görüşmeler yap, yapacağınız, işleri kovalayacağınız bir dönem başlıyor diyebilirim. Bu süreçte sürpriz tanışmalar e, neticesinde maddi kazançlar elde etmeniz olası. Hafta başından itibaren yoğun bir tempo sizi bekleyecek. Çarşamba ve perşembe günü aile ve yakın çevreyle ilgilenmek, onların ihtiyaçlarını karşılamak, kısa bir tatil için masrafları düzenlemek, yeniden organize etmek zorunda kalabilirsiniz. Venüs'ün terazi burcuna geçişi hayatınızı renklendirecek. Seyahatleriniz artabilir, iş hayatında kolaylıklar yaşamanız mümkün, primler almanız ise olası. Hafta sonu ise aile büyüklerinizi ziyaret ederek Onlarla keyifli, güzel bir aile saadeti yaşayabilirsiniz. Uranüs'ün retrosu ikili ilişkinize daha rahatlık sağlayacaktır. Dolayısıyla sizin için güzel bir süreç başlamakta. Ve geldik sevgili ikizlere. Hafta başından itibaren işbirlikleriniz, partnerinizle beraber yapacağınız görüşmeler, anlaşmalar ön plana çıkmakta. Ortak fayda için birbirinizle anlaşmakta fayda var. Ve yönetici gezegeniniz Merkür direkt seyre geçiş yapıyor. Daha rahatlıyorsunuz, kafanızı derleyip toparlayabileceksiniz ve Aslan'daki direkt seyri sizin mental olarak daha fazla ön plana çıkmanızı, seyahatlerinizi e, arttıracak. E, bulunduğunuz ortamlarda maddi kazanç elde etmek açısından önemli kişilerle tanışma, toplantı yapmanız olası. Hafta sonu dinlenmek adına sayfiye yerlerine gidebilirsiniz. Enerjinizi yükseltiyorsunuz ve Uranüs'ün retro seyri daha huzurlu bir hissiyat içinde olmanıza aracı. Ve geldik sevgili yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, terazi burcuna geçiş yapan Venüs'ün etkisi evinize güzellik, maddi ve manevi kazanç getirecek. Derleyip toparlayacaksınız evinizi diyebiliriz. Pazartesi ve salı işbirlikleriniz, takım çalışmalarınızla ilgili gelişmeler var. Ve üstlerinizle bu dönem biraz daha iyi geçim, geçinmenizi tavsiye ediyorum. Çarşamba, perşembe tempo ağırlaşırken bünyeyi zayıf düşürebilirsiniz. Cuma günü kendinizi biraz daha vitaminlerle takviye yapın ve hafta sonu ek gelir kazanmak adına önemli toplantılar yapabilir, projeler üretebilirsiniz ve Uranüs'ün retro seyri sosyal çevrenizle daha rahat iletişime geçmenize aracı olacak bir stabiliyet e, sağlayacak. Ve geldik sevgili yaylara. Venüs'ün terazi seyri sosyalleşeceğiniz, iş hayatında çok daha fazla ön plana çıkacağınızı müjdelerken Aslan'daki Merkür'ün direkt seyri tatil, eğitimle ilgili gelişmeleri ön plana çıkartıyor. Ee, bir takım e, gelişmeler var eğitiminizi kolay kılacak olan ve Uranüs'ün retro seyri gündelik akışta daha rahat etmenize katkı sağlayacak. Pazartesi, salı ikili ilişkiler, e, işbirlikleriniz ön plana çıkmakta. Önemli görüşme ve toplantılar yapabilirsiniz. Çarşamba, perşembe krediler, ödemeler problem verebilir. Hafta sonuna doğru eğitim konuları, yurt dışı konuları ön planda olurken hafta sonu sevdikleriniz ve akrabalarınızla buluşacaksınız. Sevgili oğlaklar, Venüs'ün terazi seyri kariyer alanında yükseliş veriyor ve Merkür'ün Aslan seyri ödemelerinizi rahatlıkla düzenleyeceğinizi müjdelemekte. Uranüs'ün retro seyri aşk hayatınıza rahat bir nefes aldıracak. Pazartesi salı gündelik akışta üstlerinizle iletişimde zorlanmayı anlatmakta. Çarşamba perşembe ikili ilişkileriniz, işbirlikleriniz, görüşme ve anlaşma zamanları. Hafta sonuna doğru kendinizi sorgulayabilirsiniz ee, ve e, bu hafta sonunu daha çok dinlenerek, sevgilinizle baş başa geçirerek enerjinizi yükselteceksiniz. Ve geldik sevgili kovalara. Venüs'ün terazi seyri size kazanç sağlıyor. Maddi anlamda ortak gelirlerde artış söz konusu. Merkür'ün direkt seyri iş hayatınız, özel hayatınızdaki partnerinizle güzel zamanlar geçirmenizi müjdeliyor. Uranüs'ün retro seyri aile büyükleriniz ev konularında ilgili artık bir rahatlayıp çözüm ver alabileceğinizi müjdelemekte. Pazartesi salı aile büyükleriyle ilgilenebilir, miras konuları, akrabalarla bir takım tartışmalar olası. Çarşamba, perşembe aşk hayatınız, eş varsa çocuklar, onlarla iletişimi düzeltme zamanı. Hafta sonuna doğru yoğun bir tempolu çalışma sizi bekliyor. Hafta sonu partnerinizle birlikte keyifli vakitler geçirerek enerjinizi yükselteceksiniz. Ve geldik sevgili balıklara. Venüs finansal açıdan sizi rahatlatacak terazi seyri ve Merkür'ün direkt seyriyle çalışma hayatınızda kendinizi daha rahat ifade etme fırsatı bulacaksınız ve Uranüs'ün retro seyri Boğa'daki bu seyir iş hayatınızda anlaşmalarınızı daha kolay yapmanıza katkı sağlıyor. Pazartesi salı aile teması ön planda, ziyaret, miras konularıyla ilgilenebilirsiniz. Çarşamba, perşembe günleri aşk hayatınızda önemli görüşmeler, kısa bir seyahat planı yapmanız olası. Hafta sonuna doğru iş arkadaşlarınızla uzlaşmaya giderseniz sizin için daha iyi olacaktır. Hafta sonu kendinize vakit ayırıp enerjinizi, motivin, motivasyonunuzu yükselme, motive olma zamanları. Efendim bu haftanın güzellikleri sizi bulsun. Sevgili canlar, yirmi altı Ağustos haftasını sizin için yorumladım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşın. Görüşürüz.